Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri ilginç bir mücadeleye götürüyorum. Ki bu oyunu ben de Twitter'da gördüm. Geçtiğimiz günlerde oynandı ve Twitter'da önüme düşünce aman Allah'ım bu karşılaşmaları kesinlikle paylaşacağım dedim. Ve işte bunun için kamera karşısındayım. Beyazlarda Mabusela, siyahlarda Alexei Shirov oynuyor. Shirov genelde fedalarıyla ünlü bir oyuncu ve kendini muhtemelen tutamayacak bu oyunda da. Ve bakalım neler olmuş bu fedaların sonucunda. Beyazlarda Mabusela oyuna D dörtte başlıyor. D beş ve şimdi C dördün ardından C altıyı görüyoruz. C altı ile de Slav savunması oynanmış oluyor. At F üçe çıktı. At F altı, at C üçün ardından şimdi E altı oynanmış oluyor. E altıdan sonra e, tabii ki konum birazcık daha değişti. Semi-Slav dediğimiz sisteme e, geçmiş oldu siyahlar. C çarpı D beş, tabii ki burada E çarpı D beş alıyorsunuz ki bu filin de çaprazı açılmış olsun. En azından fili G dört veya F beş karelerinde değerlendirebilir. Şimdi burada vezir C ikiye çıktı ki fil F beşe çıkmasın diye. Şimdi at A altıya da burada beyazlar yerinde olsaydım tabii ki hemen A üç oynardım ki at B dörde gelemesin diye. Ama e, burada beyazların varyantı bildiğini söyleyebilirim. Fil G beş oynuyorlar ve fil G beşten sonra da at B dördün aslında o kadar da e, beyaza zarar vermediğini beyazlar burada biliyor. H altı, fil H dörtten sonra at B dörde şimdi vezir B bire döndü ki vezir hala bu çaprazda kalmak zorunda. Aksi takdirde fil F beş gibi bir hamle hala gelebilir. Ama burada siyahlar G altı ile aslında e, hemen fil F beşi hazırlamış oluyor ve bu tempodan hemen bir an önce kaçmamız lazım. Vezir D bire gitti. Şimdi vezir D birden sonra hemen burada fil F beş de oynanılabilir. Ama siyahlar tabii ki çok mantıklı bir hamle yapıyor. Buradaki at ileride belki vezir bir yere gittiğinde boşta kalır diye öncelikle G beş oynuyor ve bu tempoyla aslında hani bir tempo da harcamış olmuyorsunuz. Çünkü rakibin filini istediğiniz için aslında bunu hani tempoyla geldiğiniz için bu hamlede e, çok da bir zaman kaybı anlamına gelmiyor. Hala diğer hamle fil F beş oynayacaksınız. Fil G üçe çıktı. Fil F beşe geldikten sonra C iki isteniyor. At C iki çok önemli bir tehdit artık burada. O yüzden kale C bir gelindi ve kale C birden sonra artık G beşin de amacı anlaşılmış oluyor. Burada vezir A beş oynuyor siyahlar. Vezir A beşten sonra tabii ki isteklerden bir tanesi ilki belki de at A iki oynamak ki burada açmazda olan taşa bir baskı yapmak, devamında da fil B dört hamlesinin geleceğini görüyoruz. Siyahlar gerçekten çok güzel bir şekilde baskı yapıyor. Ama burada tabii ki H altı G beş oynarken buradaki siyah karelerin bir noktada zayıfladığını görüyoruz ki o zayıflığı değerlendirmek için hemen file beş oynuyor burada e, Mabusela.
Tabii ki herkes için kolay olmayabilir ama Alexei Shirov tam buraların oyuncusu. Burada Alexei Shirov hemen at E dört oynuyor. At E dörtten sonra kale boşta dikkat ederseniz, ama birazcık taş saymak istiyorum. Burada şaha yapılacak atakta vezir, at, diğer at ve F beşteki fille birlikte dört tane taşımız buraya baskı yapıyor. Özellikle C üç ve C iki karelerinin zayıf olabileceğini görüyoruz. Ve o yüzden burada H sekizdeki kaleyi e, bırakma konusunda çok da bir e, telaşı yok Shirov'un. Ve at E dörtten sonra beyazlar burada doğru olan hamle fil H sekizi alıyor. Ve şimdi burada artık birazcık dikkatli olması lazım. Beyazlar eğer bu atı savuşturursa oyunu kazanacaklar. Çünkü kale öndeler. Ama bu atı savuşturmak o kadar kolay mı? Eğer bilgisayar bu konuda ne düşünüyor diyorsanız burada hafif beyazlar üstün diyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Kalenin karşılığında hala bir kuvvetli atak var demek. Ve bilgisayarda yavaş yavaş düşündükten sonra önümde beraberliğe dönmüş oldu ama her iki taraftan da baktığımızda beraberliği oynamak çok çok zor. Yani siyahlar düşünsenize burada bir tane e, yanlış bir ufak yanlış bir hamle yapsa kale geri kalacak. Beyazlar da aynı şekilde ufak bir yanlış hamlede belki burada mat bile olacaklar. Ve şimdi at çarpı A iki oynanıyor ki C üçe baskı devam ediyor. Fil B dörde de çıktıktan sonra artık C üçü savunmak çok çok zor olacak. At C üçe bakıyor. Diğer at da C üçe gel- gelebilir. Ee, o yüzden belli bir şekilde buradaki çaprazı kapatmamız lazım diyor beyazlar ve en doğru hamle olan at D ikiyi de bulmuş oluyorlar. Şimdi at E C üçü aldı. Şimdi B çarpı C üçten sonra burada siyahlar işte o yanlış hamleyi yapıyorlar. Burada fil A üç oynanıyor. Fil A üçten sonra aslında buradaki taşlardan bir tanesinin düşebileceğini göreceğiz. Çünkü fil A üçe hemen kale A bir gibi bir hamle var. Kale A bir eğer siz at C üçle burayı savunacak şekilde kaçarsanız hemen vezir B üç var ve vezir B üçten sonra ver burayı diyoruz. Eğer fil B dört oynarsanız zaten kale A beşi almış oluyor. Burada yapacak çok da fazla bir hamle yok. At E dört belki oynayabilirsiniz buraya bir baskı yapmak için ama ona da vezir E üçte çok kolay bir şekilde burayı savunuyor ve e, net kale üstün kalmış oluyor burada Mabusela ve oyunu kazanmış olurdu ama fil A üçten sonra tabii ki süre de darlığıyla kale A biri bulmak o kadar kolay değil. Burada kale C iki oynamayı tercih ediyor. Kale C ikiden sonra at C üç ve at C üçten sonra da kale C üç artık alınmak zorunda. Aksi takdirde vezirin de adam akıllı kaçacağı herhangi bir yer kalmadı. E, vezir A bire gitse fil C iki düşmüş oluyor. O yüzden mecburen burada kale çarpı C üç patlatmak zorundasınız. Kale çarpı C üç, vezir çarpı C üç ve şimdi vezir B üçe gidiyor. Beyazların düşüncesi belli. Ben burada diyor ki taş öndeyim ve E, konumu saydığımız zaman at önde, ata karşılıkta piyonlar var. Ama ben bu oyunu Shirov'a karşı yapabilirim diyor. Ama Shirov burada taşları değişmekten e, pek de mutsuz değil aslında. Vezir çarpı B üç, at çarpı B üç ve şimdi burada fil C iki geliyor. Fil C ikiden sonra at me-, yani mecburen aslında D ikiye dönmek zorunda ki oyunda böyle oynanmamış ama at D ikiye dönmek zorunda. At D ikiden sonra da şimdi hemen fil B dört gelinecek ve işte, e, devamında hani belki bilmiyorum E üç, şah E yedi, fili buradan kurtarabiliyoruz ama devamında işte A beş ve A dört tehditleri var. Burada hani iki yönlü bir oyun olabilirdi. Siyahların yine hafif üstünlüğünün olduğu. Fakat burada fil C ikiden sonra beyazlar at C beş oynuyor ve at C beşten sonra ben oyunu sizlere bırakıyorum. Burada sizler oynasaydınız ne oynardınız? Ve birazcık düşünen arkadaşlar için, hala düşünmeye devam etmek isteyenler tabii ki, e, durdurabilirler. Buradaki konumda bir hamlede mat var çünkü bu çapraz o kadar kötü bir şekilde kaldı ki şah D bire kaçamıyor bu arada, fil var ve burada Shirov hemen <laughs> fil B dört oynuyor ve mat oluyor. Beyazlar belki de iyi getirdiği bir oyunu kaybediyorlar. Her ne kadar tabii siyahlar konum olarak hala üstün kalmış olsa da beyazların hani iki bin üç yüz reytingine göre Shirov'a karşı iyi bir oyun çıkardığını söyleyebiliriz. Ama burada mat oluyorlar. İlginç bir mücadeleydi. Ben de görünce sizlerle paylaşmadan edemedim. Böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda kanalımıza abone olursanız da ana sayfada çok daha fazla, çok daha sık görüşebiliriz. Ki, e, yeni YouTube'da aslında bu birazcık şart ki daha fazla görüşmemiz için bunu yapsanız ben de sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.